Sevgili öğrencilerim merhaba. Berat Serdaroğlu, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Bugün Ö S Y M biliyorsunuz örnek soruları yayınladı. Örnek soru değil de aslında müfredata uygun çıkabilecek olan soruları yayınladı. Ve bu soruların da bizim için çok önemli olduğunu düşünüyoruz biz öğretmenler. Neden önemli olduğunu düşünüyoruz? Arkadaşlar çünkü önümüzdeki sınavda gelebilecek olan soruların bir ön izlemesi gibi görün bu soruları. Belki kolay gelebilir, belki bildiğiniz yer olabilir. Aman bu kadar kolay mı çıkacak diyebilirsiniz. Veyahut bugüne kadar işlediğimiz konuları ve yöntemlerin yanlış olduğunu veya doğru olduğunu öğrenebilmemiz için bir ön fikir oluşabilmesi için bu sorular çok önemli. Ben de bu soruları hemen çözüp sizlere göndereceğim. Siz de en azından bir fikir sahibi olursunuz arkadaşlar. Şimdi başlayalım, hadi bakalım birinci sorumuzdan itibaren soruların çözümüne bakalım ne olacak. İlk paragraf sorusuyla başlıyoruz. Bu parçada altı çizili söz öbeğinin öbeğiyle eleştirmenlerin hangi yönü vurgulanmak istenmiştir demiş. Altı çizili olan söz öbeğini çekip bir anlam oluşturabilirsiniz ilk başta. Nedir bu anlamımız? Öğretirken hep böyle öğretmiştik. Edebiyatın kutup yıldızı olmak. Şimdi kutup yıldızı ne demek? Kutup yıldızı bir kere en başta arkadaşlar yön göstericidir değil mi? Yön gösterir. Mesela denizlerde ne yaparlar? Kutup yıldızına bakarak bu yönü belirlerler. Bizim için önemlidir. Çünkü kutup yıldızı bir tanedir ve hangi yönde olduğu, hangi yönde barındığı, bulunduğu bellidir arkadaşlar. Şimdi bu bağlamda hemen okuyalım. Eleştirmenlerin, eleştirmenlerin çoğunun yazarlar tarafından sevilmediğini biliriz. Sanatçıların bu tutumuna yaptıkları temel dayanak eleştirmenlerin taraflı olması. Bana kalırsa eleştirmenler edebiyatın kutup yıldızı gibidir. Onlar uçsuz bucaksız coğrafyada edebiyatın istikametini belirlerler. Harika. Demek ki bizim yön gösterir düşüncemizle aynı düşüncede bir paragraf çıktı karşımıza. Edebiyatçıları etkilediklerine bununla bir alakamız yok. Tamam, etkiliyor ama benim için önemli olan şey ne arkadaşlar burada? Benim için önemli olan şey tamamen yön göstermesi, etkilemesi değil. Etkileme her yönde olabilir. O zaman bu şıkkı elerim. Edebiyatı kendi tekeline aldıkları, kendi tekeline almak demek ise sadece kendi düşüncelerinin, kendi fikirlerinin ortaya çıktığı, başkalarının fikirlerini veya başka insanları önemsemediğini belli eder. Oysa ki paragrafımızda bu da yoktu. Bu da gitti. C şıkkına gelelim. Sanatçı ve okurlara yol gösterdikleri harika. Yön gösterir ve ne yapar? Yol gösterir arkadaşlar. Bizim için şıkkımız bu olacak. Muhtemelen şöyle bir ünlem koyalım. Yine Tekrar ediyorum. Türkçe sorularının hepsini okumadan karar vermeyeceğiz arkadaşlar. Eleştirinin bir tür olarak gelişmesine katkıda bulundukları, bu katkıda bulunmakla ile alakası olmayan bir paragraftı. Yazılarıyla yayın evlerine ilham verdikleri yayın evi konusu hiç geçmedi bile. Yine eledik. Basit bir soru arkadaşlar çıkan karşımıza. O zaman cevabımızı ne yapacağız? Ceyhan yapacağız genç arkadaşlar. Yine hiç vakit kaybetmeden hemen ikinci sorumuza gelelim. İkinci soruya gelelim. Ee, tabii ki bu e, yazılar kalıyor burada. Hemen bunları bir sileyim arkadaşlar. Müsaadenizle silelim. Evet. Sildik. Düzeltelim. Şimdi ikinci sorumuz e, imla, yazım imla noktalamasında, yazım imla noktalama konusunda bir sorumuz. Demiş ki altı çizili paragrafta altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır demiş arkadaşlar bize. Bakalım. Tarihte on altı büyük Türk devleti. Tarihte on altı büyük Türk devleti. Türk doğru. Büyük harfle yazılacak ama Türk devleti derken bir özel isim değil arkadaşlar. O zaman bunun bir kere büyük yazılma ihtimali olmaması lazım. Bir soru işareti. Şöyle bir ünlem bir dikkat edelim bakalım buna. Pek çok sultan, hükümdar, hakan gelip geçmiş olsa da Büyük Selçuklu Devleti, Büyük Selçuklu Devleti'nin ismi Büyük Selçuklu Devleti arkadaşlar. O yüzden hepsi büyük yazılır. Geçtik. Vezirlerinden Nizamülmülk'e ayrı bir paragraf. Ayrı bir paragraf. Nasıl paragraf? Ayrı bir paragraf. Bu da çok güzel. Ayrı yazılır. Bu büyük vezir. Tamam. Bunda da bir sıkıntımız yok. Siyasi tarihimizde çok önemli katkılarda bulunmuş. Hem de yazdığı siyasetname ile edebiyatımıza baş ucu bir eser kazandırmıştır. Nasıl eser? Baş ucu bir eser. Bunun da sıfatları doğru verilmiş. O zaman bu da doğru. Demek ki yanlışımız neredeymiş arkadaşlar? Adana şıkkındaymış. Bunu da bu şekilde görmüş olduk. Yazım imla noktalama konusunda demek ki Ö S Y M bu sene soru soracak arkadaşlar. Ee, kaçırmamamız lazım. Bizim için önemli sorulardan birisi. Hemen diğer sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuza. Bakalım üçüncü sorumuz ne diyor arkadaşlar? Programı biraz yabancıyım, o yüzden yavaş oluyor. Kusura bakmayın. Hemen bakalım. Ne demiş? Bu parçadaki numaralandırılmış sözcüklerden hangisinde mecazlı bir söyleyiş yoktur? Mecaz neydi arkadaşlar? Kelimenin gerçek anlamından uzaklaşarak yeni bir anlam kazanmasıydı. Yeni bir anlam kazanmak. O zaman şöyle tabir edebilir miyiz? Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla gibi. Hani başkasına bir şey söylüyorum ama tam tersini kastediyormuşum gibi bir anlam çıkacak. Veyahut şiirsel bir durum, e, derin bir anlamı olmayacak. Aradığım şıkkın derin bir anlamı olmayacak. Peki Şiirin demi oturduğu an demiş. Şairlik aslında bir bakıma sözcü olmaktır. Şiirin demi oturduğu an ne demek? Yani zamanı geldi demek. Bir ipucu daha vereyim size. Mecazlı söyleyişlerin yerine başka bir kelime kullanabilirsiniz ve başka bir kelime yazabilirsiniz. Şiirin demi oturduğu an demek, şiirin artık olgunlaştığı zaman demek. Demek ki bu mecazlı bir söyleyiş. Birinci şıkkımız gitti arkadaşlar. İçimdeki ayaklanmayı bastırmaya çalışırım. Yazmaya başladığımda içimdeki ayaklanmayı, içimdeki ayaklanma ne demek? İç sesi, duyguların ön plana çıkması veya duyguların harekete geçmesi demek arkadaşlar. O zaman bunun yerine de başka bir şey yazabiliyorum. Bu da gider. Cevabım bu da değil benim. Ne kadar bastıra, e, ne kadar bastıramazsam İlham Perisi'nin isyanını o derece mükemmel bir şiir çıkar ortaya. Ne kadar bastıramazsam İlham Perisi'nin isyanını o derece mükemmel bir şiir. O derece mükemmel. Şimdi eşdeğer bir kelime kullanmak mecazı söyleyiş değildir. O derece mükemmel, o derece harika bir iştir. Bu mecazı söyleyiş olmaz. Çünkü bu eş anlamlı bir kelimenin kullanımı. Burada herhangi bir mecaz göremedim şu anda arkadaşlar. Devam edelim. Akıl ülkesinin kralı değil, yürek obasının beyidir şiir. Tamam. Bekleyeceksin onu sessizliğin çıldırtan hışırtıları arasında. Sessizliğin çıldırtan hışırtıları. Ne demek bu? Sessizliğin içinden gelen, yani yokluğun içinden gelen o büyük ses, hani sessiz çığlık dediğimiz kavramlar var ya, onun iç, ses, iç sesleri söylüyor. Yani içindeki duyguları anlatıyor arkadaşlar. Demek ki bu da mecazlı bir söyleyiş. Bu da gitti. Peki arasındaki o gelip duygu dalına konsu. Duygu dalına konmak zaten mecazlı bir söyleyiş arkadaşlar. Bu da gitti. Demek ki cevabım ne olacakmış benim? Ceyhan olacakmış. O zaman bu sorudan da ne çıkartıyoruz arkadaşlar? Bizim için sınavda mecazlı söyleyiş, yan anlam, temel anlam önemli. Basit bir konu deyip geçmeyeceğiz. Demek ki Ö S Y M bu sene soru sormaya hazırlanıyor arkadaşlar orada. Ve klasik yine her zamanki gibi bir tane noktalama işareti sorumuz gelmiş arkadaşlar. Şimdi noktalama işareti sorusunu uygulamalı çözeceğiz. Ve birçoğunuz hatta noktalı virgülde falan takılıyoruz. Bir tane noktalı virgül kullanmış mesela, karşımıza çıkartmış. İnşallah takılmazsınız bu senede. Ama anlatırken konuyu ne demiştim? Şunu diyorum. Bizim noktalama işaretini kullandığımızın bir önemi yok aslında. Noktalamadan sonraki, noktalamadan sonraki harfimiz büyük mü, küçük mü? Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü noktalama işaretleri ona göre geliyordu. Şimdi okurken bu şekilde okuyalım ve bakalım. Vurgulu bir şekilde okuyalım ve bakalım. Çevremde kentin o korkunç gürültüsü vardı. Tamam. Burası sonra büyük harfle başlamış arkadaşlar. Demek ki buraya ne koyacağım ben? Bir tane nokta koyacağım, büyük harfle başlamış. Hemen iki nokta koyamam. İki nokta açıklama yapacak veya örneklendirme yapacaktı. Bu cümlede herhangi bir açıklama Yokmuş gibi duruyor. O yüzden eledim. E bunu ben o zaman şöyle kısa çizgi koyarsam, kısa çizgide ara sözde oluyordu genellikle ve cümle sonundaki kelimeler sığmadığı zaman hecelerinden ayırdığım zaman oluyordu. E kısa çizgiyi de kullanamam. Bu da gitti. İki noktayı zaten kullanamıyordum. Demin eledim. Gitti. Otomatik olarak şıklarımı ikiye düşürdüm arkadaşlar. Yine korkulu belamız noktalı virgül kaldı. Peki bakalım ne olacak? Sonra bu seslerin içinde mutlaka sesler, görüntüler hmm, var, yok. Herhangi bir yüklem kullanmamış. üç nokta gibi duruyor. Ondan sonraki kelimeye bakalım. Büyük harfle başlamış arkadaşlar. O zaman kesinlikle ne olacaktır? üç nokta olacaktır. üç noktalı tek şıkkım da burada var zaten. Yani cevabım C çıkacak. Muhtemelen arkadaşlar. Cevap C çıkacak da diğerlerini de bir kanıtlayalım bakalım. Nasıl olacak? İnsan hep başkasının peşindedir. Nokta. Noktamı koydum. Güzel. Niye? Çünkü burada büyük harfle başlamış. Niçin böyledir? Şimdi bu bir soru. Normalde soru işareti koymam gerekiyor. Ama soru işareti koyarsam ondan sonra gelen sorunun büyük